Hoş geldiniz başsavcım.
Hoş geldiniz.
Ee, Levent riskli bir kararla Yiğit'i kurtarmayı başardı ama Emir'i çok kızdırdık. Bundan sonra bizimle çalışır mı bilemiyorum.
Ne yapıp edip Emir'i yanımızda tutmamız lazım. Bize verdiği ilk ipucundan neredeyse bir numaraya ulaşıyorduk. Sen de şu ekibini değiştir komiserim. Burunlarının dibine kadar gitmeyi başarmışken uyandırdınız adamları.
Ya aslında kimsenin bir şey uyandığı falan yoktu Sayın Başsavcım ama bize bir kardeşim verdiğini diğer bir kardeş elimizden aldı. Yani Yiğit fark etti ekibi. Çok uyanık bir adam. Tazı gibi kokumuzu aldı. Bir anda ortalık çil yavrusu gibi dağıldı.
Fark etti de ne oldu? Kendini öldürtecekti neredeyse. Operasyonu mahvetmekle kalmadı, Emir'i de şüpheye düşürdü.
Yiğit'in başına gelenleri lehimize çevirmemiz lazım. Yiğit öfkelenmiş olmalı. Onun bu öfkesini kullanıp bizimle ortak çalışmaya ikna etmek mümkün olabilir. Emir'le Yiğit bizim için çalışırlarsa kesinlikle çökertiriz bu şebekeyi.
Merak etmeyin, Emir'le konuşacağım. Bizimle çalışması için elimden geleni yapacağım.
Yani Emir'i ikna etsek bile Yiğit'i ikna etmemiz çok zor olacak.
Bir yerden kuyruğunu kıstıracaksın komiser. Öyle bir şey yapacaksın ki bizim için çalışmaya mecbur olacak. Benden size açık çek beyler. Emir abisini gizli tanık olmaya ikna etsin. Bütün gücümü kullanıp onları koruyacağım.
Biraz portakal suyu iç bari, tamam mı? Vitamin girsin. Abi, birazdan geliyorum, tamam. Ben size bir daha beni aramayın demedim mi hocam?
E, Emir tepkini anlıyorum bak. Ee, ama bu gerçekten çok önemli bir konu var. Bir, bir uğra konuşalım lütfen, olur mu?
İstemiyorum. İstemiyorum, tamam mı? Bana öyle tekrardan beraber çalışalım falan diyeceksiniz gerçekten.
Şimdi Emir'cim, e, yani bu seferki çok farklı. İnan çok farklı. Lütfen bir iki dakikanı ayır, rica ediyorum.
Tamam. Uğramaya çalışacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.